Yani katılabilir. Bunda bir şey yok. Salim Ensarioğlu'nun bugünlerde CHP'ye katılması bekleniyor.
Katılabilir.
Milletvekili. Yani CHP'nin bu anlamda hiçbir etnik ve dini, özellikle yeni Özgür Özel yönetiminde farklılıkları gözetmeksizin her Türkiye Cumhuriyeti yurttaşına kapısı açık.
Bu bir kulis mi?
Yani başına geçebilir mi?
Uluç Bey, çok özür dilerim ama Ankara'dasınız siz, kulisleri de alıyorsunuzdur. Salim Ensarioğlu tabii İYİ Parti ile yolları ayrıldıktan sonra da epey tartışılan bir isim de olmuştu. Ama sonuçta diyorsunuz ki CHP'ye katılabilir önümüzdeki günlerde Salim Ensarioğlu.
Katılabilir. Yani benim kişisel görüşüm değil.
Böyle bir duyum aldınız.
Ben soğuk bakarım. Özellikle şu nedenle daha önceki programlarda da söyledim. Şeyh Said, Seyit Rıza torunluğu yaklaşımını CHP'lilikle bütünleştiremem. Parti değerlendirecektir. Ama böyle bir şey söz konusu. Bunun ötesinde bakın şu an tabii CHP'de fantazi dediniz siz. Hakikaten yani Selahattin Demirtaş katılabilir ama liderlik söz konusu olur mu? Bugün Metropol'ün bir araştırması yayınlandı. Belki sizin de elinizde var.
Evet, işleyeceğiz. En beğenilen siyasetçileri kastediyorsunuz yani. Tabii tabii, onu işleyeceğiz.
Yani CHP'nin içinde şu an Erdoğan'ı katlamış beğenirlikte kişiler var.
Evet.
Genel Başkan olarak Özgür Özel de Erdoğan'a yaklaşmış.
Konuşacağız.
Parti olarak da CHP AKP'nin 5 puan önüne geçmiş. Bu noktada tabii Selahattin Demirtaş umarım yani Türkiye gerçekten normalleştiğinde ama yeniden yargılama ama başka biçimde özgürlüğüne kavuşur ve siyasi tercihini yapar. Kişisel kanım siyasi tercihi hiç kuşkusuz HDP DEM çizgisinde bir siyasi hareket çerçevesinde olacak. Bu CHP açısında geçmişte Türkiye İşçi Partisi biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin emeği kucaklamasında önemli bir rol oynamıştı. Yani DEM, HDP gibi bir parti de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye vatandaşlarını bütünüyle kucaklamasında önemli bir etken olacaktır diye düşünüyorum. Olması gerektiğini de